Liderlik dünyasında arkadaşlar en sık yapılan hatalardan bir tanesi e, e, başarıyı hızlandırmak için hazır liderler aramak. E, geçtiğimiz videoda bu konuya şey yaptık, yani temas ettik. Biliyorum tekrarı gibi gelebilir size ama bu konu önemli bir konu. O yüzden dolayı bu konuyu bir videoda daha ele almak istedim. <clears throat> Şimdi başka bir yapıda, başka bir şirkette, başka birisinin ekibinde iyi performans gösteren birisini kendi organizasyonuna kazandırmak ilk bakışta çok şeydir. Yani caziptir. Hazırda bir lider var. Efendim gelir buraya, burada da üretimine devam eder. Efendim benim de ekibim şeyimi güçlendirir, takımı, ticaretimi güçlendirir. Daha iyi bir teklif sunulduğunda bu kişinin mevcut yapısını bırakıp yeni bir başlangıç yapacağı düşünülür. Ancak bu yaklaşımın gözden kaçırılan çok önemli bir gerçeği var. Tekliflerle gelen bağlılık tekliflerle sona erer. Bir kişi bulunduğu yapıyı eee, daha iyi bir teklif için eğer bırakıyorsa yarın sizden daha iyi bir, yani sizin eee, e, sizin teklifinize göre kıyaslandığında daha iyi bir teklif aldığında başka yerden sizi bırakması da son derece doğaldır arkadaşlar. Çünkü hareket noktası sadakat değil, avantajdır. Avantaj değiştiğinde yön de değişiyor. Bu nedenle transfer edilen kişiler kısa vadede, e, biliyorum tekrar olduğunu da biliyorum. E, kısa vadede hız kazandırabilir size ancak uzun vadede istikrar sağlamaz. Kalıcı başarıyı artı bir de etik ve ahlaki değildir ve hiç kimseye e, şey bir fayda getirmez, bir bereket de getirmez. Ben görmedim bugüne kadar. E, kalıcı başarıyı getiren şey, bakın kalıcı başarıdan bahsediyorum. Yoksa anlık e, çok büyük e, şeyler, team bonuslar, bilmem neler, e, kariyerler falan ondan bahsetmiyorum. Kalıcı başarıyı getiren şey dışarıdan çalınan şey pardon alınan, özellikle söyledim bunu, liderler değil, içeride yetiştirilen liderler. Gerçek liderlik bir potansiyeli fark etmek ve o potansiyeli sistemli bir şekilde geliştirmekle başlıyor. Bu süreç e, zaman gerektiriyor, sabır gerektiriyor, emek gerektiriyor. Bir kişiye bu işi gerçekten yapmak istiyorsan eğer, sen başarılı olana dek senin e, yanında olacağım ben diyebilmek liderliğin en güçlü göstergelerinden birisi. Çünkü e, bu yaklaşım arkadaşlar sadece sonuç odaklı değil, insan odaklı bir bakış açısını da temsil eden yaklaşımdır. E, bir e, potansiyel liderle e, aylar boyunca birlikte çalışmak, onu eğitmek, onu geleceğe hazırlamak, hatalarında yanında olmak <clears throat> ve Düştüğünde yanında olmak, başarıya ulaşana kadar onu desteklemek aranızda çok güçlü bir bağ oluşturur. Bu bağ yalnızca iş ilişkisi değildir. Dikkat! Güven ilişkisine dönüşmeye başlar zaman içerisinde. Zaman içinde bu kişi sadece başarılı bir takım arkadaşınız değil, başarılı bir ekip üyesi değil, sorumluluk alan, kendi ekibini geliştiren ve organizasyona ciddi anlamda değer katmaya başlayan bir lidere dönüşür zaman içerisinde. En önemlisi bu lider artık yalnızca kazanç için değil, birlikte e, inşa edilen o sürecin e, ya da e, vizyonun e, değerini bildiği için yoluna aynen devam eder. Sadakat, e, sadakat sözlerle olan bir şey değil, yatırımla e, olan bir şey. Yani bir liderin gelişimi için harcanan zaman, verilen emek, gösterilen işte kararlılık, o liderin organizasyona olan bağlılığını da güçlendirir, sağlamlaştırır. Böyle bir e, bağlılık durumu dışarıdan e, gelen tekliflerle de kolay kolay sarsılmaz. Hadi git kardeşim işine falan der, çıkar işin içinden. Bitti bu kadar. Gerçek liderler böyledir çünkü. Çünkü kişi yalnızca bir kazanç fırsatına değil, kendisini geliştiren bir sürece bağlanmıştır. İçeriden yetiştirilen liderlerin, o da sadakat kelimesinin altını çiziyorum, İçeriden yetiştirilen liderlerin en önemli avantajı organizasyonun kültürünü taşımalarıdır. Ee, bu, bu insanlar e, sadece e, işi öğrenmiyorlar. Aynı zamanda yaklaşımı, değerleri ve çalışma disiplinini de benimserler. Bu nedenle yeni lider şey yaparken, yetiştirirken e, aynı kültürü devam ettirirler. E, zaman içinde zaman içinde organizasyonunuz tek bir kişinin çabasına bağlı e, kalmaz artık. Yani tek bir kişinin çabasıyla devam eden bir organizasyon değil, liderlerin, birden fazla liderin oluşturduğu güçlü bir yapı sayesinde büyümeye başlar. Bu noktada sistem kişiye bağımlı olmaktan çıkar, kendi kendini sürdürebilen, kendi liderlerini yetiştirebilen bir organizasyona dönüşür zaman içerisinde. Yani konu sadece burada geldim, kayıt yaptım, büyüttüm, momentum, satışlar, bilmem neler, e, e, kariyerler, eller havaya, harika vesaire. Bunların hepsi olsun tabii ki, ona bir şey demiyorum. Ancak bu e, oynatma listesinin e, amacı liderlik, liderler yetiştirme, liderlik konusuna özellikle giriyoruz. Uzun vadede güçlü yapılar kuran insanlara bakın. Kimi transfer edebilirim ben acaba sorusuna odaklanmamışlardır hiçbir zaman. Ben nasıl lider yetiştirebilirim sorusuna odaklanırlar. Bu konuyla ilgili yazılmış kitaplar var. Özellikle hmm, Şeyin arkadaşlar, John Maxwell'in e, liderlik serisi vardır. yirmi bir liderlik yasası, içinizdeki lider, lideri geliştir, efendim çevrenizdeki lideri geliştirin falan şeklinde kitapları vardır. Ara- araştırın John Maxwell. Ee, yani internetten falan alabilirsiniz. Bir, bir sürü yerde satılıyor. Tamam. Çünkü ee, kalabalık ekipler hızlı büyüme hissi yaratabilir. Arkadaşlar dikkat bakın. Ancak liderlik derinliği olmayan yapılar ee, kırılgan yapılardır. Liderlik derinliği oluşmaya başladığında ise büyüme belki biraz daha yavaş başlayabilir fakat çok daha sağlam ve sürdürülebilir bir e, büyüme olur. O yüzden güçlü, güvenli, kalıcı, karlı bir doğrudan satış işini inşa etmenin temelinde lider yetiştirmek vardır. Gerçek güven yetiştirilen liderlerden gelir. Kendi emeğiniz, şey emeğinizle, alın terinizle geliştirdiğiniz liderler sayesinde organizasyonunuz her koşulda ayakta kalır. Ee, zayıf halkalar tabii ki bırakıp gidecektir mutlaka ama esas taşıyıcı ana kolonlar, ana sütunlar dediğimiz liderler, gerçek liderler sayesinde organizasyon yapınız ayakta kalır. Siz sahada olsanız da olmasanız da süreçler devam eder. Ekip büyümeye devam eder ve sistem istikrarlı bir şekilde ciro üretmeye, ticareti devam ettirmeye e, şey yapar, e, devam ettirir yani. Bu nedenle kalıcı başarı, bakın kalıcı başarı lider satın almakla değil, lider yetiştirmekle inşa edilir arkadaşlar. Sonraki videoda neyle devam edeceğiz? Ee, liderleri şeye değiniriz, e, gireriz şey konusuna. Liderleri inşa etmek ve koruyabilmek e, olsun. Bir sonraki videomuzun şeyi e, teması olur. Öyle devam edeceğiz. Teşekkürler.